Devam et. Kapıyı görmeyeceğiz. Çünkü anahtarı normalde bundan almıştı, bilmem neydi falandı filandı.
Önemli işler.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame.
Ee, umarım her sene içinde barış olan şeyler konuşuruz.
Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain.
Çok teşekkür ederim.
Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için yepyeni haberler hazırladık. Elçin Sangu ve sevgilisi mutluluk pozu verdi.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
İş insanı Yunus Özdiken'in ve sosyal medya sevgilisi Elçin Sangu ile aşk dolu pozlar paylaştı.
Lost in the words I say.
Özdiken'in annesi ise çiftin mutluluk pozlarına yeni bir emojiler ekledi. Annesinin paylaşımını gören Özdiken ise bir anne klasiği diye ifadeler kullandı. Oğlunun mutluluğuna sessiz kalmayan anne Özdiken ise ikilinin aşk dolu pozuna paylaşıp hep mutlu olun çocuklarım notu yazarak yeni emojiler koydu. Annesinin paylaşımına sessiz kalmayan Instagram hesabından yayınlanan Özdiken ise bir anne klasiği diyerek ifadeler kullandı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanızsa kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.
six A M and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the A M, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half.